Herkese merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, selam herkese. Uzun zamandır yokuz.
Evet.
Yani yokuz ama neden yokuz?
Söyleyelim, neden yokuz?
Söyleyelim. Neden yokuz?
<laughs> Hemen açıklayalım. En son videomuzda Gönen'deydik biliyorsunuz.
Evet.
Gönen'de hem arkadaşlarımızı ziyaret ettik, hem bizim için de iyi oldu. Birkaç gün değişiklik oldu. Güzel vakit geçirdik. Oraları gördük, geldik. İşlerimiz vardı burada. O işlerimizi hallettik. Şimdi yavaş yavaş artık toparlanmaya başlıyoruz.
Ya video çekemiyoruz. Soruyorsunuz Instagram'dan olsun, YouTube'dan olsun. İnan vaktimiz yok yani. Ben gündüzleri çalıştığım için bir de turizm sektöründe olduğu için işimiz yoğun yani bu arada işler.
Evet.
Hafta sonları bile çalışıyoruz.
Sezon yoğun geçiyor.
Bayağı yoğun geçiyor. Vaktimiz olmuyor. Aslında sizlerle birlikte olmak, video çekmek biz de çok istiyoruz ama neyse bakalım düzene girecek elbet.
İldem geldi yardıma kardeşim.
Evet. Her ev taşınmada standartlardan <laughs> İlden veya ara.
Arda geliyordu ama. Bu sefer İldem geldi.
Ama bu sefer ekip çoğalıyor. Yakında birkaç gün sonra bir sürpriz misafirimiz daha var.
Daha var.
O da gelecek bakalım.
Aynen. Bir tane birkaç tane sürpriz misafirimiz olabilir.
İnşallah. Evet. Bu sefer daha çok bitecek işler yani. Çünkü ben çalışıyorum. Geçen taşınırken, yani buraya gelirken gene çalışıyordum.
Yine çalışıyordun. Biz Arda'yla yapmıştık.
Aynen.
Şimdi dışarıda da işlerimiz var. O dışarıdaki işleri de yavaş yavaş biz toparlamaya çalıştık. Bir şeyler yapmaya çalıştık. O yüzden oldukça yoğunuz. Bazı sağlık problemleriyle ilgili de hastane işlerimiz de vardı. Onlara yoğunlandık aslında bir haftadır falan da. Şimdi artık tamam normale çıktık. Evimizin işlerine başladık.
Evet.
Bu arkamız gördüğünüz gibi bayağı koliler var her yerde. Bu koliler yatak odasında kapının arka kısmında bir boşluk var. O boşluk hepsi yığılıydı. Birkaç tanesini yeni toparladık, hazırladık. İldem'le biz yaptık. Birkaç tanesi de eski kolilerimiz. Ben birçok kolimi açmamıştım. O açmadığımız koliler bunlar. Tabii bunlar artık yani taşın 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 falan İzmir'den bu yana açılmayanlar var. Yemek takımları var vesaire bir şeyler var. Şey oldu artık koliler ezildi.
Bir gün yüzü görmez koliler.
Onları toparlayalım dedik. O yemek takımları var ya, yazık hiç çıkmadı koliden ya. İzmir'den beri hiç çıkmadı. Artık Gönen'deki yeni evimizde mutfak dolapları oldukça büyük, kullanışlı.
Büyük, çok ve kullanışlı.
O yüzden herhalde o yemek takımlarımızı çıkarabiliriz. Bizim burada mutfağımız küçük olduğu için böyle şeydi, ufak tefek günlük kullanabileceğimiz şeyleri açmıştık. Bardak takımları işte vesaire, o kadar çok şey var ki bu kolilerde. Artık başlayalım. Bunları şimdi bantlayalım.
Aktarım şunlar. İş görüyor yani. Bunları bir daha aktarımları yapmaya gerek yok.
Yapmayalım. Böyle
Bayağı da koli biriktirdim bu arada. Depoda bütün kolileri, çıkan kolileri, sağlamları hepsini alıp geliyorum.
evet, Aydın getirdi bunları.
Çünkü bayağı faydası olacak yani bize bunların.
Olacak ama biraz daha koli getir bence sen.
Biraz daha sorun.
Yetmez. Şimdi bunları bantlayalım. Sıkı. Yırtık olanları da düzeltelim. Sen bunu böyle sıkıca bantlayabilir misin? Çok sıkı olsun.
Ama bak bir şey söyleyeceğim bir dakika. Bu kadar gerdirince bu atıyor.
Eksik olsun dedim.
Bak gördün mü? Atıyor.
Atmaz atmaz o.
Şöyle yapsak ondan sonra gersen. Sen geçen bir tane kolyeyi bantladın ya, hepsi attı. Tutmuyor.
O bantta problem vardır. Benim bantlama problem şeyinde yoktur yani.
<laughs> Çektim.
Ama bantla elini çek yalnız orada biraz.
Şöyle tutayım dedim de sıkı olsun.
Öyle bence çok yamuk yamuk ya.
Yamuk da ondan. O kadar da sıcak ki. Vantilatör çalışıyor arkada. Kocaman bir vantilatör var. Bizim vantilatörümüz biraz dev gibi. Anca yetiyor bize.
Buraya az bile.
Bu hazır.
Hazır.
Bunun üstüne bir tane kalem vardı. Ben kalemle yazayım. Kalemi nereye koydum? Burada.
Bu poşeti bunun üstüne bırakmışım ama şurada da gereksiz şeyler var aslında.
Onu ne yapacağız biliyor musun? Gereksiz değil bunlar ya. Bunlar şey, ya bunlar eski olsun.
Uydu falan, çanak anten şeyi falan. Çok eski yani onlar.
Eski meski kullanılacak şeyler hepsi.
Vazgeçtim. Öyle mi diyorsun?
Evet. Gün gelir lazım olur hepsi.
Ve buraya ilk taşındığımızda o uyduyu kurmuştuk. Evet, değil mi?
Şeyde,
<laughs> 4 tane kanal çekiyor neredeyse. 8 tane anten tak 4 tane kanal çekiyor. Hiç önemli değil yani anten.
şimdi ben de buraya yazayım. Bunun içinde ne vardı? Semaver.
Semaver şu değil mi?
Bu.
Şu değil mi semaver?
Hayır. Bunun içinde var ya bir tane üstü porselenli bir elektrikli bir semaverimiz.
He.
Semaver. Tepsi. Vesaire. Tamam.
Tamam.
Bunlar ıvır zıvır şeyler. Onda ne var?
Neydi?
Bunda?
İşte kablo, anten kablosu, uydu falan.
Ha. Kablo var.
Uydu cihaz ya anlarız ya.
Uydu. Aynen. Uydu, kablo vesaire. Tamam. Bunu da al. Bunu da bantlasana hayatım. Niye bakmıyorum?
Paket bıçağı yok mu bizim ya?
Maket bıçağı. Bakayım.
Bunun ama kırılacak diyor. Sen,
Bunda şey var. Yemek takımları var işte.
bence bunu bir koli daha yapalım. Dur bana.
Bu koli çok ezilmiş ya.
Bir saniye. Benim bir tane koli. Yemek takımı.
Çok ezilmiş koli ya. Kullanacağım bu yemek takılarımı ya. 3 yıldır kullanamıyorum. En sonunda açacağım yani. Kullanmak istiyorum. Hatırlamıyorum bile. Gördüm.
Üstüne var ya bir şey daha koyulabilir sanki.
Kapatayım mı üzerine?
Kapatalım. Üstüne bir şey koyamayız ya. Kırılır bir de ağırlık vermeyelim değil mi?
Zaten giderken eşyalarla bir gideceğiz yani, öyle sanıyorum.
Bilmiyorum artık. Bantlasana ortadan da.
Çünkü dışarıda şimdi alacaklarımızı alacağız. Diğer malzeme kalanlara hepsini bir götüremeyiz yani.
Ben unuttum ki ne var ne yok. Ha tamam. Tamam biliyorum ne olduğunu. Bunu yapacağız mı şey? Oh, oturayım biraz. Ha?
Her kolye baktığımda içim cız ediyor.
Niye?
Söyleyeceğim, kurtulacağım. Şunların içinde daha orada taşınırken <laughs> bir tane fincanından birini kırmıştım ben. Kırık halde sarmıştım oraya. Söyleyeyim kurtulayım yani.
Takımı mı kırdın?
Bir tanesi kırıldı. Yani hepsini kırmadım.
Şimdi mi söylüyorsun?
Ne bileyim, elin kolye gittikçe benim yüreğim cız ediyor. Şimdi bulacak, şimdi bulacak diye.
Eyvah eyvah. Gitti takım.
Bir tanesi kırıldı.
Tamam. Takım bozuluyor bir tane kırılınca.
Orada sarılı bak duruyor. Ne yapacak buna?
Bunun da bu sağlam gibi baksana ya.
Üstümde büyük bir dertle söyledim, kurtuldum yani. Tamam bana.
Yenisini alırsın artık, yeni bir takım.
<laughs> Bir şekilde gazete sardım.
<laughs> Kırmış ve tekrar gazetelemiş, aynı yere koymuş. Yani var ya, o kadar yoruldum ki taşınmaktan. Her yıl taşınıyorum 3 yıldır. Yani bir de şey oluyor böyle hani taşınıyorum, her yıl tayin çıkıyor gibi bir şey oluyor.
Tayin çıkıyor bize ya.
Yani aslında ben buradan çok umutluydum yani uzun zaman oturabileceğimi düşünüyordum.
Evet. Planımız öyleydi.
Planımız öyleydi. Hatta mutfak tadilat olacaktı. O yüzden hani eşyalarımı açarım, daha rahat yaparım. Hatta bu salon için, burası için burayı böyle açık mutfak yapalım diye ev sahibinin bir planı vardı.
Tabii mutfak burası olacak.
Burası olacaktı. Oraya da ekstra bir oda çıkaracaktık. Öyle bir şeyler konuşmuştuk ama tabii ki bazen söylenilen şeyler, kurulan hayaller gerçekleşemiyor maalesef. İnşallah yeni taşınacağımız Gönen'deki evimizden uzun süre taşınmayız. Ben gerçekten yerleşip toplanmaktan, yani böyle bir göçebe gibi olmaktan çok sıkıldım. Yani siz de bilirsiniz ki gerçekten yeni düzen kurmak, taşınmak, bunun masrafı, bunun emeği, yani yorgunluğu bitmiyor. Çünkü hani biz müstakil bir hayat yaşamak istediğimiz için evlerde hep şey, eski evler mecbur içini biraz güzelleştirmeye çalışıyoruz yaşam alanımızı. O yüzden tadilat, tamirat da bizi çok yordu.
Bu çuval güneşte yani ısınmaktan yanmış yani bunlar artık. Şunlar falan sağlam da hep yani. Bıçaksana. Bıçakla kesmiş gibi.
Güneş eritti onları.
Sıcağı böyle anlayın yani. Evet, kış geliyor. Gideceğimiz yerde de kışlar biraz güzel geçiyormuş. Tam kış gibi geçiyormuş yani. Bunlar artık çok önemli orada. Burada fazla kış yaşamadık. Değil mi canım?
Evet.
Tabii ki yaktık sobamızı.
Yaktık ama çok az yaktık. Sonra da elektrikli yaktık zaten. Öyle bir yani soğuk olmadı burada. Mont bile giymedik yani. Güzel o yönden. Çok güzel değil mi?
Yani burası harikaydı ya kış yönünden. Ama yazdaki sıcaktan sonra kışın sert olsun ama yazın da bu kadar sıcak olmasın yani. İzmir'de hava nasılmış? Manisa'da nasıl?
Serinmiş.
Konuşuyoruz ediyoruz işte.
Evet.
Serin de yani herkes sivitlere giydik. Öyle geziyoruz diyorlar.
Akşamları falan çok serinmiş yani. Çuvala.
Dolduracağız da bir saniye. Bu borular bizim değil.
Ay güneş de geldi.
Bahçemizde saklıyoruz <laughs> şeylerimiz şimdi. Bunlar Tarık'ların borularla karıştı. Biz bir boru alışverişi yaptık ya Tarık'la.
Ha?
Götürdük getirdik. Sonra depodakileri buraya bizim de şey diye borular diye getirdik. Bu bizim değil. Bu da bizim değil.
Böyle bantlı değildi bizim borularımız.
Bir de çamaşır <laughs> askısı var mı bizim borularda?
Çamaşır askısı da yoktu.
Tarık kankam. Kusura bakma, ufak bir değişiklik olmuş ama <laughs> oraya geliyoruz yani oradan anlaşırız gene.
<laughs> Borularımızı değiştirelim lütfen.
Onların bunlar. Bizde çamaşır askısı yoktu.
Aynen.
Şu zaten bizim değil.
Aynen değil.
Tamam. Sorun değil, oraya geliyoruz zaten. O doğru yere gelecek onlar.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bunlar şimdi onların o evde çok lazım olabilir bu onlara.
Tabii. Aynen.
Neyse geliyoruz, alırız, alırsınız gelince.
Bizim borular da onlarda o zaman.
Evet. Onu en son koyalım istersen.
Nasıl?
Şöyle dikelim bunları da. Ben açayım sana.
<laughs> Onu nasıl başardık bilmiyorum da. Yani.
Ya çuvalda geldi ya, çuvalın içinde şey dikkat edilmemiştir ya, ağzı falan bağlıysa. Bu çuval da çok büyükmüş ya.
Şu şeyler de var ya. Şunu çıkarayım mı acaba ya? Şunu.
Çıkarılıyor mu?
Şöyle.
Üstüne dikkat et, dökülüyor ayağına.
Aslında vidasını sökmem lazım.
Ha, bak oynuyor ama. Şöyle şöyle yap bakalım. Heh. Ben tutayım bakayım. Ha, çıkmıyor. Aa, çıkmaz ki. Burada boğumu var.
Olabilir lazım.
Tornavida getireyim ben.
Yok.
Bunu da çıkarsak mı şöyle?
Bir saniye ya. Eldivenle yapamadım zaten.
Çıkar eldiveni ya, yıkarız elimizi de.
Şurada yapayım ya ben bunu.
Tamamdır. Bunu tekrar takalım da. Çıkmasın. Dur canım, ben yapacağım onu, dur. Hiç çıkarma ama o her eve göre uygun olmaz ha.
Ya evet, hep belki her eve uymayabilir.
Bu da tamam.
Ya şey böyle eğri büğrü durmasın dedim çuvalda ya.
Anladım.
Bu çuvalları da bir önceki taşınmamızda işe yarayan çuvalları, yani hani delinmeyen, patlamayanları ben hepsini yıkadım, pakladım, kuruttum, kaldırdım. Yine taşınırsak lazım olur diye. Sağ olsun Özgen ablamız göndermişti bize bunları hediye.
Aynen.
Bana dedi yıka bunları dedi, kurut tekrar kullanabilirsin. Vallahi çok da iyi oldu. Hatta şuralardan bağlamıştık. İpleri bile var, üstünde duruyor. Her şeyi atmamak lazım. Tutayım mı ben de?
Bu da böyle girebilir. Şöyle olur mu?
Tamam, geri giriyorsun.
Şunu mesela <laughs> şunu alalım. Bunu götüremeyeceğiz. Çok götürmek isterim bunları. Paletlerim falan da var da.
Çok palet var ya.
Aynen. Ama o zaman da şey artıyor. Arabanın büyük olması gerekiyor yani.
Evet.
Bize şimdi ufak bir araba işimizi görecek.
Ücret artıyor değil mi?
Ama bunlar girerse, diğer paletler falan girerse, gerçi bunlar ziyan olmayacak. Burada bir arkadaşımıza vereceğiz onları. O da gelecek, gitmeye yakın.
Bu böyle boru şeyi mi olsun?
Yok.
İp bağlayalım. Başka bir şey koyacağız mı?
Çapalar falan var. Onları da koyacağım ben.
Buna mı koyacağız?
Ya. Hafif bir canım.
Ya da hayır, şey bizim değil dedin ya, komple çuvalla verelim istersen. Bunu bağlayalım.
Ha, öyle de olur.
Hani içinden çıkar falan yapmayalım. Ben ip getireyim sana.
Şunu ayak yapacaktık. 4 tane teker takacaktık buna. Yani her yere sabit gidip gelmeye, yani çekince gelecekti işte. Üzerinde örtü falan ama olmadı. Yapamadım.
Evet. Çakılar falan arkada değil mi onlar? Şurayı kaldırmayacağız. Burayı ellemeyeceğim. Şey alacak ya bunlar arkadaş.
Aynen.
O gelecek, kendi pick-up'ı var onun zaten. Buradan elle taşıyacağız, atacağız onu.
Onları ellemeyelim, alsın. Tamam. Ay şu lastikler mastikler ne güzel, ben bunları boyamıştım ya. Şu tırmıkları alayım ben. Gideyim. Geç sen. Başka ne var burada? Allah, dolu dolu.
Onu sen naylonla örteyim ben tekrardan da. Zaten bugün yağmur gösteriyor. Yarın yağmur gösteriyor. Buraya yağar mı yağmaz mı? Yani %60-%70 yağmur gösteriyor ama.
Hem bunlar da ıslanmasın da.
Bunu bırakıyoruz.
Evet.
Bunu götüremeyiz.
Buraya şey yapalım bu köşeyi ya. Böyle komple o arkadaki şeyleri, bahçe şeylerini, ıvır zıvır şeyleri komple buraya böyle yerleştirelim.
Bunları da atıyorum çöpe artık ya.
Hepsi burada dursun. Yani ne götüreceğiz, ne götürmeyeceğiz. İşte birine vereceğiz, taşımak istemediğimiz, yani nakliye olmasın şeylerimizi.
Zaten bu gitmeyecek, bir de o paletler gitmeyecek. Arka taraftakiler gidecek, o alet gidecek.
Hepsi gidecek. O mavi şeyde, kulübenin içindekiler.
Tabii tabii. Şu telleri sökeceğim. Bak bahçemiz var ya.
Ha, teller sökülecek.
O kazıklar, şeyler, ahşap direkler mi neyse bunlar.
Evet evet, onlar. O tellerin hepsini götürelim ya.
Onları alacağız. Teller lazım ya, orada her yerde lazım. Müstakil hayatta yaşıyorsan lazım.
Evet.
Müstakil hayatta, müstakil evde taşınma işi zor.
Biberlerimiz de olmuş orada.
Çünkü bahçeli yerde bir yayılıyorsunuz ki.
Allah!
<laughs> Yani hallederiz ya, daha önümüzde var.
Çok.
Hafta sonları izin kullanacağız bundan sonra işte. Her hafta sonu peyder peyder aynı böyle bir şeyler toplayacağız. Araba geldi mi bir saatte hepsini tıkarız içine. Ondan sonra hadi güle güle.
Nasıl gözümde büyüyor biliyor musun bu işler?
İş büyümesin ya.
Yani o kadar çok dağılmışız ki. Ya işten korkmuyorum da her yıl taşınınca artık gözümde büyüyor yani.
İşten korkma değil mi? Bitecek artık. İnşallah Allah'ın izniyle bitecek yani her taşınma olayı. Bakalım bir son verdiği zaman. Hadi gidelim.
Hava bulutlandı. Güzel oldu. Şimdi güzel işte yaparız. O arkayı bir kurcalayalım bakalım. Ne var ne yok içinde bir bakalım. Açalım. Onları bir deşelim. <laughs> Kurcalayalım.
Şu şeye sökeceğim. Telleri sökeyim. O biberleri de alalım artık. Onlar turşuluk olmuş.
Biberler oldu. Turşu yapalım.
Acı.
Sökelim mi telleri?
Telleri sökeceğim ben.
Tamam.
Evet.
Başladı bizimkiler.
Geldik. Siz de hoş geldiniz.
Evet, buradaki telimizi de sökelim.
Şuradan çıkartayım mı abi? Geçsem.
Bunda da bayağı limonu var ha.
Ay evet ya, çok güzel limonlarımız oldu. Lime limonlar şu anda.
Bu örümcekler var.
İplerini açtın mı bunun? Ay burayı Arda'yla yapmıştık ya.
Arda taşınacağımızı duydu zaten. Adam tecili bozuldu, askere gidiyor ya.
<laughs> Ben dedi askere gideceğim. Her sene dedi taşınıyorsunuz ya dedi. Yeter ya dedi. Şaka tabii demedi.
Git git oğlum. Git vatanı görevini yap.
Yapsın gelsin ya artık. Yaşı çok geçmeden.
Tabii. Seni çağırmayacaktık zaten. <laughs> Sen askere gidesin de yaptık onu. Ben eldivenleri niye çıkardın?
Eldivenleri niye çıkardı?
Ha.
Şey boruyu tutamıyorsun diye sen. Örümcek ağı olmuş her yer. Şeyleri al istersen, kiremitleri de. Kaldıramazsın. Şimdi sen onu toplaya toplaya gelecek misin?
Evet.
Tamam. Ha burası. Şunu da çıkaralım. Ay yavaş.
Ben halledeyim mi sana?
Burayı Allah'ım. Bunlar ne böyle beyaz beyaz ya? Maalesef çok otlandığı için göremiyorum ben de. Ay şunu açamadım ya, elime battı.
Tamam bırak sen bana.
En alttaki elime battı. Şunu açacağım.
Neyi ya?
Şunu geri alacağım.
Şunu.
Hı hı, onu geri. Battı elime de şey yapamadım. Gücüm yetmedi ona. Orada öbür tarafta da bizim telimiz var ya. O teli de nasıl götüreceğiz ki bu kadar şeyi? O kadar çok şey var ki.
Götüreceğiz ama neden yok? Bunlar lazım olacak bize sonra.
Lazım tabii. Kümes yapacağız. Tavuk alacağız. Tavuklarımızı buraya getirememiştik. Onlar kaldı öbür köyde. Tavukları getiremedik buraya. Daha doğrusu tam böyle kıştı, hadi bahar olsun kümes yapalım, telimiz var, paletlerimiz var, kümesimizi yapalım dedik. Evdeki hesap çarşıya uymuyor.
Bak ben neyle geldim.
Tabii incir zamanı.
İncirler olmuş. Biz bir haftadır 10 gündür falan bayağı yiyoruz. Ama beyaz incir kalmadı artık. Çok çürüdü. Sinekler geliyor da. Siyah incir de yavaş yavaş başlamış olmaya. Boyumuz yeterse biraz siyah incir toplayalım. Aydın'a toplattıralım.
Olmamış ya.
Olmamış mı?
Yok yani incir.
Bak bak şurada var bir tane.
Olmuş mu?
Siyah incir. Aa İlden bak burada da var. Ama sertse koparmayalım. Biraz daha yumuşak.
Olmuş.
Aa bu olmuş bak.
Olmuş.
Burada da var. Oo ne güzel bir sürü var.
Bir sürü var da olmuş mu yani, emin misin?
Altta bir tane daha buldum. Hem de nasıl yumuşak. Bak.
Zaten şöyle bir çevirdim mi hemen koptu mu?
Ama bak sen olmamışı koparıyorsun.
O benim değildim ya.
Bak.
Onu ben koparmadım.
Şimdi kopardın yaptın.
Elimi sürmedim.
Bakayım.
Bak olmamış, sütü akıyor. Böyle yumuşak olması lazım.
Ben az önce kopardım bir tane. Belki ben almışımdır.
Elden koparmışsın.
Olmayanları koparmayın. Birkaç gün sonra toplarız. Şurada da var.
Al. Tamam onlar yeter zaten.
Gelsene, burada bir iki tane var. Onda.
Nerede? Ha, o şurada.
Bak şurada. Bak şurada görüyor musun? Olmuş mu bilmiyorum. Boyun yetecek mi? Ne oldu? Gök gürüldüyor değil mi? Yağmur geliyor. İlk defa bir damla düşecek sanırım buraya. Geçen haftalarda Köyceğiz tarafına yağmış ama buraya yağmadı.
Serinliğe bak.
Bakalım bunun da tadına. <laughs> Yiyeceğim, dayanamıyorum. Yesene.
Sevmiyorum. Sevmiyorum lan şimdi.
Vitamin ama ya, ye.
Benim sevdiğim meyve kavun. Bir de dün bir kavun aldık. Gerek onu götüreceğim şimdi.
Götüreyim mi onu?
Götür.
60 lira verdik, kavun aldık. Salatalık gibi tadı var yani.
Bizim kendi yetiştirdiğimiz o 3 tane 4 tane kavun nasıldı?
Şerbet.
Şeker gibiydi. Çok güzel kavun yetiştirmişiz yani. İnanılmaz lezzetliydi.
Evet.
Biraz İldem yedi. Şimdi ben yiyorum. İldem bizi çekiyor. Çok güzel. Gerçekten çok lezzetli olmuş incirlerimiz. Ben şey olmuş mu diye ya şey açıyorum böyle de bazıları kurtlu oluyor. İçinde kurt falan var mı diye bakıyorum. Ondan açtım hepsini böyle.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Kurtlu olan meyveleri yiyin.
Ha.
Kurt varsa yiyin.
Yiyoruz. Kurdu yiyemem.
Yok. Yani kurtlu olan meyve sağlıklıdır, ilaçsızdır, doğaldır.
Evet. Bunda yok.
Bittik. Bu kadar. Yani.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.